Herkese merhabalar. Şarj kablosu orijinal olup olmadığı nasıl anlaşılır? Hemen kısa bir şekilde anlatacağım. Umarım açıklayıcı olur. Öncelikle bakmanız gereken bu kablo üzerinde yazılar olur. Şöyle iPhone'un üretim yerinin olduğu şöyle göstermeye çalışacağım. Odaklayayım. Gördünüz mü? Sahtelerde bu kadar koyu, sahtelerde koyu oluyor. Bu kadar açık olmuyor. Biraz soluk olur bu orijinal kablolarda. İkinci olarak şu Type-C giriş yerinde iç kısma bakacaksınız. Bakın karşılıklı iki tane pin var. Gördünüz mü? Bir sağda bir solda. Diğer tarafında da ikişer tane var. Orijinalinde olur, sahtesinde olmaz. En sonda elinize şöyle bir mıknatıs bulun. Almadan önce şu kısım Type-C tarafını çekmez bu arada. Sadece şu kısmı çekir. Bakın. Gördünüz mü? Mıknatıs çekiyor bu tarafı. Sahtede bu olmaz. Elimde bir sahte kablo daha var. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunu çekmiyor. Bak. Ya bu şekilde anlayabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Görüşmek üzere.